Çekiliyor.
Söylemek istiyorum.
Bu çok sivri bir söz.
Çok büyük bir cümle.
Güç odaklarından kastım nedir
Evet. Evet.
Evet.
biliyor musun?
Lütfen. Lütfen.
Ne anlama
Evet.
Şimdi ailenin, Türkiye'de aile yapısının gevşediğini, biraz dağıldığını, belli erozyonlara uğradığını düşünüyorum.
geliyor?
Şimdi binlerce takipçi ve Polatları takip eden takipçiler, sosyal medya takipçileri Dilan Polat'la Engin Polat'ın eleştiriler yaşam tarzının bir bölümüne rağmen
Siz de eleştiriyordunuz. Siz de eleştiriyordunuz.
ben eleştirdim zaten.
Yaşam tarzlarını siz de eleştirdiniz.
Toplumumuzun genel algısı içerisinde yaşam tarzı suç alanında değil ki. Bugün neden ben beyaz gördüm diye hanımefendi eleştirebilir. Bu
Siz paylaşım yaptınız, eleştirdiniz.
ama ben işte hakkaniyetli bir değerlendirme yaptım.
Doğru bulmuyorum dediniz. Evet.
Ben müvekkillerle aynı biçimde düşünmediğim birçok konu var. Zaten avukat olarak
Bunu söylediniz. Bunu söylediniz.
Ben bir şey merak ediyorum.
düşünmek zorunda değilim. Tamamlayayım ama.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Engin Polat ve Dilan Polat'ın yaşamı ülkemizdeki genç erkek ve kızların, ailesinde huzursuzluk olanların, orada çünkü çok önemli bir mutluluk tablosu şov kısmında görünüyor değil mi? Sanki bunlar hiç huzursuz değilmiş gibi. Çiçekler, güller, en güzel arabalar, hiç eksiklik yok.
Havaya saçılan eurolar, dolarlar, yüzlerce eurolar, dolarlar.
Bırak onlar işte bu insanların şov dünyası böyledir. Öykünürsün. Bütün sanatçılar mutludur gibi düşünürsün.
Ama insanlar dedi ki ya alın teriyle kazandığım parayı kim dedi böyle havalara saçar yüzlerce euroyu, doları.
İşte o şov dünyasının paraları nereden geliyor? Biz onu merak ediyoruz.
İnsanlar böyle düşündü.
Masak söylüyor, yine söylüyor.
Tamam da MASAK raporu gelene kadar. Şimdi Sayın Savcı için hukuksuz diyorsunuz ama Sayın Savcı da insan ve toplumdan gelen yansımayla o da vicdanıyla tartıyor, muhakeme ediyor.
Hukuk
Ya diyor bu paralar diyor hakikaten diyor esnaf adam, esnaf insan, güzellik merkezi bir esnaf. Yanında onun bakkal var, öbür tarafında marangoz var mahallede, öbür tarafında işte güzellik merkezi var.
soruştum. Çok açık belli.
Esnaf.
Soruşturmayı açan savcı MASAK'ın raporundaki tablolara şöyle bir yarım saat bakmış olsaydı bu paraların nereden geldiğini öğrenmiş olurdu.
MASAK'ın raporu yeni çıktı beyefendi.
Hayır, ilk ön raporda da var.
Hangisi? Hayır, ön rapordan bahsediyorsunuz.
Var. O MASAK savcı sorduğu sorulardan bunun içinde bir şey olmadığını bilebilecek yetkinlikte, tecrübede, zekada biriydi.
Ama orada şüpheler de vardı.
Sorduğunda görebilirdi. Sorulan sorulardan ben 9 ay sonrayı gördüğümde savcı benden daha tecrübeli bir hukukçu olarak sadece o işle uğraşmış biri olarak görmedim. Biraz görmek istemedim.
Ama yani işin şeyi de vardı.
Benim gördüğümü savcı benden bir adım önde görebilir.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Siz bu Halil İbrahim davasından haberiniz var değil mi?
Evet, hepsinden haberim var.
Tanıyor musunuz kendisini?
Hayır, tanımıyorum. Televizyondan görüyorum bazen.
Televizyondan görüyorsunuz.
Hı.
Peki şimdi bu Halil İbrahim davası o bir tek o çekmedi değil mi davasını geri? Geri kalanlar çekti mi?
Devam ediyor bildiğimiz kadarıyla o süreç.
Devam ediyor o
Evet.
Evet.
süreç değil mi? Yani bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Suç hiçbir konuda oluşmuş değil.
Burada hatta bence şikayet edilen bir sürü dosyayla ilgili ben o şahsın dosyasını takip etmiyorum. Ben bu iki dosyayı takip ediyorum ama kurşunlama olayında Halil İbrahim denilen şahsın beyanları ile televizyonda veya sosyal medyadaki beyanlarını karşılaştırırsanız o davanın akıbetinin de beraatle sonuçlanacağı ve bir suç oluşmadığı ortaya çıkacak.
Evet.
Benim öngörüm bu, tespitim bu. Çünkü bir tutarlılık yok. Yani 5 defa bizim şirketleri diğer avukat arkadaş bana söylemişti. Alacağım var, alacağım var diye gasptan, yağmadan yargılanabilecek suç duyuruları var kendi hakkında. Dolayısıyla bir şey söyleyeyim, çok komik bir şey. <laughs> Ben onu bu savunmada söylemiştim.
Estağfurullah.
Engin Polat ve Dilan Polat'ın veya Sezgin Polat'ın birini azmettirmek için talep edilen bedel ile adamın talep ettiği bedel arasında 20-30 kat var. Biri beladan def etmek istiyorsa kendini, siz bana diyorsunuz ki Hüseyin Bey 50 lira borcum var. Ben 50 lirayı ödememek için hanımefendiye diyorum ki sana 5 milyon vereyim, şu Bilal Bey'den beni bir kurtar. Hayatın, mantığın, olağan akışına aykırı. Yani 2007'den 2018'den mi beri 500 bin lira alacağım var diye bir hikayeyi ben de biliyorum. Delili yok. Efendim geliyor şubelere dayanıyor filan. Ya şimdi siz bu kadar bela üzerinize gelmişken azmettirme olayı için bundan kaçmışken yeni daha büyük bir suça kendinizi iter misiniz? Bunların hepsi tertip. Neden tertip? Ya insanlar hayatta şöhret, karşılık bulmuş, herkese karşı bir duygu besler. Kimi sever takipçiler gibi sizi, kimisi de ille aleyhe bir şey söyleyecektir. Hayat bu şekilde.
Yani sevenimiz olduğu kadar sevmeyenlerimiz de hayatın içerisinde muhakkak
Evet öyle tabii ki. Çok.
<clears throat> Şu anda sizin müvekkiliniz olan bu davalarla ilgili içeride 5 kişi var.
vardır ama
Dilan Engin Polat, Sezgin Polat, Alper Kürşat Polat, Ahmet Gün.
Evet, Ahmet bizim müvekkilimiz değil, Ahmet Bey.
Değil. Bunlar tahliye olabilecek mi kısa zamanda sizce? Yoksa endişeleriniz var mı? Tutuklulukları devam eder diye düşünüyor musunuz?
Bak ben ne kadar öngörülü olsam da, bilsem de, yani bu konuda tecrübeli olsam da kararı ben vermiyorum.
hakimler, savcılar.
Kararı yanlış yaptığını düşündüğümüz hukukçular, savcı, hakim, yorumu, takdirini yanlış yaptığını düşündüğümüz de olsa da muhteşem kararlar da veren var. Muhteşem bir şekilde olayı bilenler de var. Gördük değişmeler oldukça. Dolayısıyla ben Bu dosyanın içeriğini, durumunu, müvekkillerin suçsuz olduğunu, delillerinin olmadığını takdir edecek nitelikte, efsafta, yetenekte hakimlerimiz olduğunu, onların en uygun kararı vereceğini düşünüyorum.
Anladım. Peki bir endişeniz var. Yani onların masum olduğunu düşündüğünüz halde yine de bir durduğunuz, bir takıldığınız bir husus var. Deminki okuduğum sözünüzde bazı güçlerden söz etmiştiniz. Güç odaklarından. Bu davaya etki eden güç odakları olduğunu mu düşünüyorsunuz da onun için tereddüt ediyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim Bilal Bey, bu benim hukuk üzerinden sosyolojik analizlerim. Ben rekabet edenlerin bir güç odağı olduğunu söyleyebilirim. Yani bu karanlık bir şeyden bahsetmiyorum.
Kim bunlar?
Rakipleri olabilir.
Rakipleri.
İki, yurt dışındaki markalar, çünkü yerli fenomen markalar Pınar Hanım, %35 ile 38 arasında piyasada etkin olmuşlardı son 2 senede.
Şimdi az önce lafınızı balla keseceğim çünkü Halil İbrahim Kalkan hattımızın ucunda
Ve
Öyle mi? Ha.
Dilan Polat, Sezgin Polat ve Engin Polat tarafından Vurulduğu iddia edilen kişiydi.
Tamam. Çok güzel.
Yayınımıza da gelmişti daha önce. Günaydınlar.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın Halil Bey. Sesiniz gelmiyor.
Buyurun.
Televizyonun sesini kısar mısınız? Televizyonunuzun sesini.
Tabii, tabii, tabii,
Halil Bey. Yankı yapıyor çünkü sizi duyamıyoruz.
tabii.
Buyurun.
Geliyor mu sesim?
Günaydın. Dava süreciniz ne durumda Halil İbrahim Bey?
Günaydın. Merhabalar ilk önce.
Merhaba.
Kolay gelsin. Dava sürecim devam etmektedir şu an.
Hı hı.
Engin Bey'le şu an davamız devam ediyor. Hüseyin Bey'in de dediklerine katılmıyorum. Beni zaten azmettirenler Polat ailesidir. Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat. Bunlar daha önce aile içinde bir istişare yaparak beni azmettirmişlerdir. Bunu canlı yayında veya sosyal medyada her ne kadar inkar etmiş olsalar da bunu sokakta, dışarıda Sağır Sultan bile biliyor bunların beni azmettirdiklerini. Ve er ya da geç devlet tarafımızdan ispatlandığı zaman o zaman konuşacağım. Şöyle söyleyeyim, bir laf vardır. Şöyle size söyleyeyim. Minareyi çalan kılıfı hazırlar derlermiş. Bunlar da aynı o şekilde yapıyorlar. Sorun yok. Ben devletime, adaletime güveniyorum. Hüseyin Bey bizim Türk devletimizden daha üstün biri değildir. Savcılarımızdan daha üstün biri değildir. Hakimlerimizden daha üstün biri de değildir. Kendince bir avukattır, bir yazardır. Adı üstünde yazardır. Hem yazardır hem avukattır. Mesleğine de saygı duyuyorum. Ama bir laf vardır. Doğruların gözle görülmeyen bir orduları vardır. İlla ki bunların yaptıkları da er ya da geç ortaya çıkacaktır.
Enteresan tabii iddiası. Siz kendisine cevap verecek misiniz?
Cevap vermek ister misiniz?
Cevap vermek ister misiniz?
Beyanını söyledi.
Ve
Benim vereceğim bir cevap yok.
Beni
Savcılık devam ediyor soruşturmasına.
soruşturma.
Diğer soruşturmalar gibi bir sonuç çıkar.